Doğa sessizce nefes alan, zamanın ötesinde varlığını sürdüren muhteşem bir sanat eseridir. Rüzgarın dans ettiği ormanlar, mavinin en güzel tonlarını taşıyan okyanuslar, kar taneleriyle örtülmüş dağ zirveleri, her biri insanoğluna hem yuva olmuş hem de ilham vermiştir. İnsan ise doğanın en özel varlığıdır. Bazen onunla uyum içinde yaşamış, bazen de onu yok sayarak kendi dünyasını inşa etmeye çalışmıştır. Oysaki toprak ana, hiç karşılık beklemeden sunduğu nimetleriyle insanı hep sarıp sarmalamıştır. Nehirleriyle susuzluğunu gidermiş, gökyüzüyle hayallerini büyülemiştir. Ancak zamanla bu denge bozulmuştur.